Ali İmran altmış altı Kırık Meal. Ha uyanın, gözünüzü açın da ne kadar yanlış yolda olduğunuzu görün. Entüm, siz var ya, kimsiniz? Haulâi, o ahmak kişilersiniz ki hacectüm, mücadele ettiniz. Ne hususta? Fîmâ, o şey hakkında ki leküm, sizin için vardır. Ne hakkında? Bihi, onun hakkında. Ne? İlmun, bir bilgi. Yani Musa ve İsa aleyhisselamın işleri hakkında Tevrat ve İncil kitaplarında size indirilen meselelerde bir miktar bilginiz olduğu için tartıştınız diyelim. Buna göre doğru olan bu bildiğinizle amel ederek hakkı kabul etmenizdi. Onu da yapmadınız. Felime tuhaccune, hal böyleyken niçin çekişiyorsunuz nerede? Fima, o şey ki leyse olmadı. Kim için? Leküm, sizin için. Ne hakkında? Bihi, o şey hakkında ne? İlmun, hiçbir bilgi. Yani sizin kitaplarınızda İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudi ve Hristiyan olduğuna dair hiçbir bilgi olmadığı halde bu hususta niçin çekişip duruyorsunuz? Vallahu ya'lemu, ve Allah bilir, yani İbrahim Aleyhisselam'ın halini ve dinini ancak o bilir. Ve entum, siz ise la ta'lemun, bunu bilmezsiniz. Ha entum haulâi hacectum fîmâ lekum bihi ilmun felime tuhaccûne fîmâ leyse lekum bihi ilmun vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Siz var ya öyle ahmak kimselersiniz ki hakkında biraz bilginiz olan şeyde hadi çekiştiniz diyelim. Ya hiçbir bilginiz olmayan şeyler hakkında hala niye çekişip duruyorsunuz? Oysa ki Allah her şeyi bilir, siz ise bilmezsiniz.